Piyasa değeri en yüksek şirketler demek ne anlama geliyor dostlar? Piyasa değerine P D diyelim. Yani dostlar bu şirketin fiyatı diyelim ki otuz. Bu şirketin bir adet lotu otuz T L. Ama bu şirket nasıl piyasa değeri en büyük kağıt oluyor diye düşünürseniz o zaman şunu diyeceğiz. Piyasa değeri yüksek şirketler, mesela bankalara bakın ya da Aselsan gibi şirketlere bakın. Piyasa değeri yüksek diyoruz. Şirketlerin hisse fiyatına bakıyoruz otuz kırk. Ya bir lotu otuz kırk ama bunun piyasa değeri nasıl borsanın en yüksek şirketi oluyor? Çünkü bu otuzu biz belirliyoruz. Alıp satıcılar bir lota dedin. İşte dostlar demek ki şirketin çok lotu var. Atıyorum beş milyar lotu var. Bakın gördünüz mü? Aslında şu otuz düşüktü ama bir kaldırdım. Bu beş milyar demek dostlar şirketin beş milyar tane lotu var. beş milyar lot ciddi bir rakam. O yüzden otuzla beş milyarı çarptığın zaman piyasanın en yüksek piyasa değerli şirketi oluyor.